Herkese merhaba. Türkiye'nin en hızlı e-ticaret yazılımı Faprika E-Ticaret'in eğitim serisine hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu ürün yükleme olacak. Yeni ürünlerimizi nasıl oluşturacağımızı ve ürünlerimizi nasıl güncelleyeceğimizi göreceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım.
Evet, öncelikle web sitemizin admin paneline giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra katalog, ürün yönetimi adımlarını takip ediyoruz. Yeni ürün ekleyeceğimiz için sağ üstte bulunan yeni ekle butonuna tıklıyoruz. Evet, açılan sayfa üzerinden yeni ürünümüzün eklemek için gerekli bilgileri ekleyeceğiz. Gerekli adımları anlatacağız. Şimdi dilerseniz hemen başlayalım. Evet, öncelikle yukarıda ürün tipimiz mevcut. Ürün tipimizde görmüş olduğunuz gibi kombin, seri ve gruplandırılmış ürünlerimiz mevcut. Serili ürünümüz mevcutsa serili ürünü seçiyoruz. Kombinli ürünümüz mevcutsa kombinli veya gruplandırılmış ürün eklemek istiyorsak bunları seçebiliriz. Ama normal ürün eklemek için normal ürün seçeneğini işaretlememiz gerekiyor. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi tek satılabilir seçeneğimiz var. Eğer bu tek satılabilir kutucuğunu işaretlemezsek ürünümüz web sitemizde sergilenmeyecektir. Fakat satışta olacaktır. Yani bu ne demek oluyor? Eğer bir pazar yeri entegrasyonunuz varsa ürününüz pazar yeri mağazanızda aktif olarak yayında kalacaktır. Stok ve fiyat güncellemesi yapmaya devam edecektir. Fakat web sitenizde yayınlanmayacaktır. Bu tek satılabilir kutucuğunu işaretlemezsek web sitenizden yayından kalkar ürününüz. İşaretlersek yayında olacaktır. Bu nedenle tek satılabilir kutucuğunu işaretlememiz gerekiyor. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi ürün adı alanımız mevcut. Kısa açıklama ve açıklama alanları mevcut. Öncelikle bir ürün adı girmemiz gerekiyor. Öncelikle ürün adı yazarken bazı parametreleri göz önünde bulundurarak ürün adlarımızı oluşturmamız gerekiyor. Örneğin ürünümüzün kategorisine, ürünümüzün rengine, ürünümüz hangi cinsiyet ve yaş grubuna hitap ediyor, bunları belirlememiz lazım. Bunları belirledikten sonra ürünümüz için bir isim gireceğiz. Bunların kısaltılmış şekliyle örnek bir isim oluşturalım hep beraber. Örneğin öncelikle ürünümüzün rengini yazalım. Daha sonra küçük bir ürün hakkında detay verelim. Daha sonra cinsiyet yazalım. Daha sonra kategori bilgisi ekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi yeşil desenli kadın triko kazak. Böylelikle farklı parametreler kullanarak renk, kısa özellik, cinsiyet ve kategori gibi bilgilerden faydalanarak bir ürün adı kalıbı oluşturmuş olduk. Bu şekilde ürün isimlerinizi oluşturabilirsiniz. Örneğin kısa bir açıklamamız mevcut ise bu alanda kısa açıklamamızı giriyoruz.
Daha sonra açıklama kısmımıza geçiyoruz. Açıklama kısmında ürün detaylarınızdan bahsetmeniz gerekiyor. Bu alanları ne kadar yararlı bilgilerle doldurursak ürünlerimizi o kadar ön plana çıkarmış oluruz. Evet, buraya da açıklamamızı giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada müşterileriniz için ürünü tanıtmak adına yararlı bilgiler mevcut. Bu şekilde ürün açıklamaları oluşturabiliriz. Evet, aşağı doğru kaydıracak olursak görmüş olduğunuz gibi barkod ve kod alanlarımız mevcut. Bu alanları teker teker değinelim. Öncelikle model kodu alanımız görmüş olduğunuz gibi mevcut. Burada model ürünümüz için bir model kodu belirlememiz gerekiyor. Model kodu alanımız zorunlu değil fakat önemli. Girilmesi tavsiye edilen bir alan. Dilerseniz örnek bir tane model kodu girelim hep birlikte. Evet, görmüş olduğunuz gibi örnek bir model kodu girdim. Türkçe karakter kullanmadan büyük harflerle içerisinde de sayı barındıran bir model kodu oluşturdum. Siz de bu şekilde model kodlarınızı oluşturabilirsiniz. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi stok kodu alanımız mevcut. Bu alan zorunlu bir alandır. Tüm ürünler için farklı bir şekilde farklı stok kodları girmeniz gerekiyor. Benzersiz olmaları gerekiyor. Bu alanı benzersiz yapmazsak ürün stoklarımızda karışmalar mevcut olur. Bu alanı benzersiz bir şekilde her ürün için farklı olacak şekilde girmemiz gerekiyor. Zorunlu bir alandır. Hemen örnek bir tane stok kodu girelim. Yukarıda ürünümüzün rengi yeşildi. Şöyle büyük harfle de Y koyalım sonuna. Görmüş olduğunuz gibi bir tane stok kodu oluşturmuş olduk. Evet, barkod alanımız görmüş olduğunuz gibi mevcut. Bu alan zorunlu bir alan değil. Fakat ileride bir pazar yeri entegrasyonu düşünüyorsanız veya mevcut bir pazar yeri entegrasyonu kurulacaksa bu alanı 13 haneli rakamlardan oluşacak şekilde doldurmanız gerekiyor. Pazar yeri entegrasyonları için zorunlu bir alan. Bilginiz olsun. 13 haneli sayılardan oluşan bir barkod numarası gireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi barkodumuzu da girmiş olduk. Evet, depo yönetimi kullanıyorsak eğer buraya bir depo yer kodu girmemiz gerekiyor. Bütün hepsini doldurmayacağız biz. Bu alanlarda ihtiyacımız olanların doldurma işlemini yapacağız. Depo yönetimi modülü kullanıyorsak eğer depo yer kodunu bu alana girmemiz gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi Trendyol kod alanımız mevcut. Trendyol kodu alanını eğer Trendyol eklentisi kullanıyorsak ve bu eklentimiz ayarlarında pazar yeri kodu ile besle seçeneğini seçtiysek bu alanı doldurmamız gerekiyor.
Veya barkod ile besleyi seçtiysek barkodlarımız bu alandan gidecektir. Eğer barkod ile besle değil de pazar yeri kodu ile besle seçeneğini seçtiysek de bu alanı doldurmamız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi diğer pazar yerleri için de aynı şekilde aynı işlemler mevcut. Kullandığımız entegrasyona göre bu alanları doldurmamız gerekiyor. Biz ürünlerinizi pazar yeri kodu üzerinden beslemenizi öneriyoruz. Eğer entegrasyonlarınızı da bu şekilde ayarladıysanız bu alanları kullandığınız pazar yerlerini bu şekilde 13 haneli barkodlarla doldurarak giriş yapmanız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi burada Trendyol, N11, Morippo hepsi burada gitti gidiyor. Amazon, Filo, Çiçek Sepeti, PTT AVM, Modanisa gibi barkod alanları mevcut. Bu alanları burada görmüş olduğunuz barkod kalıbıyla doldurabilirsiniz. Ama eğer bir pazar yeri hazırlığınız yoksa ve bir pazar yeri entegrasyonu yapılmayacaksa temel olarak bu şekilde ürünlerinizi doldurmanız yeterli olacaktır. Burada görmüş olduğunuz gibi tedarikçi alanımız mevcut. Eğer marka bir ürün giriyorsanız tedarikçi kısmını doldurmak istiyor olabilirsiniz. Panelinizden eklemiş olduğunuz tedarikçi listesi üzerinden buradan tedarikçi ekleyebilirsiniz. Şu an görmüş olduğunuz gibi listemizde hiçbir tedarikçimiz gözükmemekte. Listeme eklediğiniz tedarikçiler kısmından bu alanı doldurabilirsiniz. Bu alana tedarikçi eklemek için soldaki menü üzerinden kullanıcılar tedarikçiler bölümünden yeni tedarikçi ekleyebilirsiniz. Evet, ürün etiketleri alanımız mevcut. Ürünlerimize kampanyalarda kullanmak için, pazar yeri entegrasyonlarında kullanmak için veya toplu işlem uygulayabilmek için ürün etiketleri oluşturabiliriz. Oluşturduğumuz bu ürün etiketlerini de bu alandan ürünlerimize tanımlayabiliriz. Ürün etiketlerini aynı zamanda ürünlerimiz üzerine ekleyeceğimiz küçük görseller için de kullanabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi yerli üretim etiketini ürününüzün üstünde görünmesini istiyorsanız eklediğiniz etiket görseliyle bu alandan ürününüze tanımlayabilirsiniz. Ürün etiketlerini nasıl oluşturacağınızı ürün etiketleri videomuzda anlatmıştık. Soldaki menü üzerinden katalog ürün etiketleri sayfasından ürün etiketleri oluşturabilirsiniz. Bu alandan görmüş olduğunuz gibi ürününüz için bir arama terimi ekleyebilirsiniz. Müşterilerinize görünmesini istediğiniz notları bu alana ekleyip yönetici notu oluşturabilirsiniz. Eğer ürününüz için bir video URL'si mevcut ise bu alandan girerek ürününüze video ekleyebilirsiniz. Bu alandan da görmüş olduğunuz gibi eklediğiniz video URL'sinin otomatik oynatmasını aktif hale getirebilirsiniz. İşaretlerseniz aktif olacaktır. Bu alandan ürünleriniz için yorum yapmayı açıp kapatabilirsiniz. İşaretlerseniz yorum yapmaya açık olacaktır. Bu alandan da görmüş olduğunuz gibi beden tablosunu aktif hale getirebilirsiniz işaretlerseniz. Beden tablosunu göster seçeneğini işaretlerseniz eklemiş olduğunuz beden tablosu ürününüzün içerisine eklenecektir. İçerik yönetimi sayfalar kısmından beden tablosu sayfasına ekleyeceğiniz içeriklerle ürünlerinizin beden tablolarını müşterilerinize gösterebilirsiniz. Buradan kutucuğu işaretlediğiniz takdirde ürününüzün içerisine eklemiş olduğunuz beden tabloları listelenecektir.
Burada görmüş olduğunuz gibi ürünün yayınlanma tarihini ekleyebilirsiniz. Yani bu ürününüz için ileri bir tarihte yayınlanma ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde ürününüzün yayından kalkacağı tarihi de belirleyebilirsiniz. Buraya girmiş olduğumuz bir tarihle ürününüz yayından kalkacaktır. Burada görmüş olduğunuz gibi ön sipariş verilebilir seçeneği mevcut. Müşterileriniz için ön sipariş verilebilir seçeneğini aktif hale getirebilirsiniz. En aşağıda da görmüş olduğunuz gibi ürünü aktif veya pasif yapma seçeneğimiz mevcut. Eğer işareti kaldırırsak ürünümüz pasif halde yayınlanacaktır ve müşterileriniz ürüne erişemeyecektir. Aktif hale getirirseniz de ürününüz aktif olarak yayına alınacaktır. Ürünü yayından kaldırmak için tiki kaldırmanız yeterli. Evet, biz aktif seçeneğini seçtikten sonra sayfada görmüş olduğunuz gibi bu temel bilgileri girerek ürünümüzü kaydediyoruz. Şimdi ürünümüz için diğer ayarlara geçeceğiz. Bu alanda görmüş olduğunuz gibi ürünümüz stoklar için bazı güncellemeler yapabilirim. Stok yönetim biçimini stoğu takip et etme veya kombin stok takip et seçeneğiyle değiştirebilirim. Stok takip et seçeneğini seçiyorum. Burada stok hareketleri seçeneğimiz var. Görmüş olduğunuz gibi stok hareketlerini kaydet veya kaydetme seçenekleri seçebiliyoruz. Burada yapmış olduğumuz işlem sayesinde girmiş olduğumuz veya çıkarmış olduğumuz stokların bilgilerini kaydetmiş olacağız. Böylelikle ürünlerinizin stoklarını takip etme ve yapmış olduğunuz güncellemelere de erişmiş olacaksınız. Stok hareketlerini kaydet diyorum. Stok durumunu göster seçeneğini seçersek eğer ürünümüzün stokta olup olmadığını müşterileriniz için gösterecektir. Aşağıda da bu işareti işaretledikten sonra görmüş olduğunuz gibi bir seçenek daha açılmakta. Stok miktarını da açıp kapatabilirsiniz. Yani stok durumunu göster seçeneğinden ziyade müşterilerinize direkt olarak stok adetini de gösterebilirsiniz. Stok tükendiğinde ürününüzü pasif hale getirmek için bu seçeneği seçebilirsiniz. Bu seçeneği seçtiğiniz takdirde ürününüz stoğu tükendiğinde pasif hale gelecektir. Eğer hiçbir şey yapma seçeneğini seçerseniz de ürününüz yayında kalmaya devam edecektir. Pasif hale getiriyoruz. Miktarın altında yöneticiye bildir seçeneğimiz mevcut. Burada girmiş olduğunuz stok altına düştüğünde ürününüz size bildirim gönderecektir. Burayı bir seçeneğiyle bırakıyoruz. Burada gelince haber ver seçeneğimiz mevcut. Bu seçeneği işaretlersek müşterilerimiz gelince haber ver butonuna tıklayarak ürününüze stok eklendiğinde kendilerine bildirim alma imkanına sahip olacaklardır. Bu butonu işaretlediğimizde aynı şekilde aşağıda açılan miktarın üstünde takipçiye bildir. Buraya girmiş olduğunuz stok adedinin üstüne çıktığında takipçilerini, bu ürünün takipçilerine bildirim gönderecektir. Buradan görmüş olduğunuz gibi ürünlerin tek seferde minimum maksimum ne kadar sipariş edileceğini görüntüleyebiliyoruz. 1 ve 100 adet.
Bu alanı kendiniz güncelleyebilirsiniz. 1 ve 10 adet arasında güncelledim. Burada görmüş olduğunuz gibi satış birimi alanı mevcut. Adet üzerinden satış yapacaksanız adet seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Ondalık miktar girişine izin ver seçeneğini seçerseniz de buradan görmüş olduğunuz gibi ondalık miktar eklenebilmekte. Miktar artış kademesi bir veya farklı seçenekler seçebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi kargo ile ilgili bilgiler mevcut. Eğer kargo bu ürün için ücretsiz olacaksa bu seçeneği işaretleyebiliriz. Eğer ürününüz için ek bir kargo ücreti ekleyecekseniz bu alandan ürününüze ek bir kargo ücreti yansıtabilirsiniz. Ürününüz için desi alanı görmüş olduğunuz gibi buraya ürününüzün desisini ekleyebilirsiniz. Aynı şekilde teslimat süreleri mevcut. Buradan da görmüş olduğunuz gibi ürününüz için teslimat süresini müşterilerinize gösterebilirsiniz. Buradan farklı bir seçenek görmek istiyorsak bunda yapılandırma, kargo, kargo süreleri sayfası üzerinden yeni ekle butonuna tıklayarak farklı kargo süreleri ekleyebiliriz. Evet, buradaki alanlardaki işlemlerimizi yaptıktan sonra kaydet ve devam et butonuna tıklıyorum ve fiyat bilgileri sekmesine geçiş yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada fiyat alanlarımız mevcut. Eğer tedarikçilerinizin fiyatlarını eklemek istiyorsanız alış fiyatı alanını doldurabilirsiniz. Böylelikle raporlamanız daha kolay olacaktır. Burada görmüş olduğunuz gibi liste fiyat alanımız mevcut. Liste fiyatı alanımız üstü çizili rakam olarak tabir edilen indirim algısı oluşturmak için girilen alan. Buraya bir rakam giriyoruz. Altında da satış fiyatımız mevcut. Bu alana da ürününüzün web sitesi satış fiyatını girmeniz gerekiyor. Web sitesi satış fiyatını da girdikten sonra görmüş olduğunuz gibi aşağıda da 1'den 5'e kadar fiyat tipi alanlarımız mevcut. Bu alanları pazar yeri entegrasyonlarınız için kullanabilirsiniz. Örneğin pazar yeri entegrasyonunda Trendyol mağazanız için fiyat tipi 1 alanını ayarlayıp buraya Trendyol fiyatınızı ekleyebilirsiniz. Bu alanlar pazar yerleri için zorunlu alanlardır. Eğer bu alanları seçtiyseniz pazar yeri entegrasyonunuzda fiyat için fiyat tipi alanlarını bu şekilde doldurmanız gerekecektir. Örneğin Trendyol eklentisinde Trendyol mağaza ayarlarınızda fiyat tipi 1 alanını seçtiniz satış fiyatı olarak. Bu alanı mutlaka Trendyol'a ürününüzü sağlıklı bir şekilde göndermek için fiyat girmeniz gerekecektir. Evet, biz bir fiyat tipi alanı doldurmayacağız. Bu alanları geçecek olursak aşağıda görmüş olduğunuz gibi satış fiyatını müşteri girebilir seçeneği mevcut.
Buradan görmüş olduğunuz gibi minimum satış fiyatı ve maksimum satış fiyatını girebilir ve müşteriniz bu alanı kendisi belirleyecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi vergiden muaf seçeneğimiz bulunuyor. Eğer bu ürününüz vergiden muaf ise bu seçeneği işaretleyebilirsiniz. Burada da görmüş olduğunuz gibi vergi oranı alanımız bulunuyor. Buradan seçeceğiniz bir vergi oranını ürününüz için girebilirsiniz. Eğer buraya farklı bir vergi oranı girmek istiyorsanız yapılandırma, vergi, vergi oranları adımlarını takip edip buradan yeni kayıt ekle seçeneğini seçtikten sonra yeni bir vergi oranı ekleyebilirsiniz. Aşağıda da görmüş olduğunuz gibi katmanlı fiyat alanımız mevcut. Bu alanımız belirli bir grup için fazla ürün satın alma işlemlerinde farklı fiyatlandırmaları belirlemek için kullanılabilir. Yani çoklu ürün alımlarında indirimli fiyat uygulamak için kullanabileceğimiz bir alan aslında. Örneğin fiyatı 100 TL olan bir ürün için 10 tane alımda fiyatı 90 TL yapabilme imkanını size sunuyor. Buradan yeni ekle butonuna tıklayarak buradan kaç üründen sonra satış fiyatının değişeceğini belirleyebilirsiniz. Örneğin 10 ürün satın alımında fiyatı 189 TL olarak girdiğimiz ürünü 150 TL olarak satışa açabiliriz. Buradan kullanıcı grubunu bu satın alma işlemi için belirleyebiliriz. Özel bir kullanıcı grubu bu satın almalar için atayabiliriz. Buradan da bu katmanlı fiyat için başlangıç ve bitiş tarihi belirleyip kaydedebiliriz. Evet, solda görmüş olduğunuz gibi indirimler seçeneğimiz mevcut. Bu alanda ürününüz eğer bir indirime eklenmişse bu alanda bu indirimler listelenecektir. Solda görmüş olduğunuz gibi vitrin bilgileri alanımız mevcut. Buradan da ürünümüzü seçmiş olduğumuz vitrinlere atayabiliriz. SEO bilgileri alanına geçecek olursak buradan ürünümüze meta anahtar kelimeler ekleyebiliriz. Eğer ürünümüzün bir meta açıklaması mevcut ise bu alandan meta açıklaması ekleyebiliriz ve ürünümüze bir sayfa başlığı ekleyebiliriz. Ürün resimleri alanına geçecek olursak buradan da ürünlerimizin resmini ekleyebiliriz. Bu alana resimlerimizi seçip sürükleyip bırakabiliriz. Ya da buradan yükle butonuna tıklayarak ürünlerimizin resmini seçip buraya yükleyebiliriz. Buradan görmüş olduğunuz gibi çarpı butonuna tıklayarak ürünlerimizi resimlerini kaldırabiliriz veya buradan sürükleyerek ürün resimlerimizin sırasını değiştirebiliriz. Kaydet ve devam et diyorum. Kategori marka adımına geçiyorum. Buradan ürünümüz için kategori ve marka eklememiz gerekiyor. Bu alanları da hemen ekleyelim.
Ürünümüz kazak kategorisine ekliyoruz ve güncelle butonuna tıklıyoruz. Marka seçimini yapıyoruz ve güncelle butonuna tıklıyoruz. Kaydet ve devam et diyoruz. Evet, ürün bağlantıları sekmesine gelecek olursak, eğer ürünümüzün farklı bir renkleri de mevcut ise buradan yeni ekle butonuna tıklayarak ürün araması yapabiliriz. Buradan seçtiğimiz ürünü kaydet butonuna tıkladıktan sonra bu ürüne renk varyasyonu olarak bağlayabiliriz. Eklenen ürünleri birbirine bağla dediğimizde bu işlem tamamlanmış olacaktır. Bu ürün için buradan görmüş olduğumuz gibi benzer ürünler ekleyebiliriz ve eklediğimiz bu ürünleri de birbirine bağlayabiliriz. Bu kısımdan da tamamlayıcı ürünler ekleyebiliriz. Bu ürün sepete atıldığında sepet aşamasında ürününüz için tamamlayıcı ürün göstermek istiyorsak buradan yeni ekle butonuna tıklayarak tamamlayıcı ürünler ekleyebiliriz. Bağlı ürünler seçeneğini de tamamladıktan sonra kaydet ve devam et diyorum. Ürün varyasyonları sekmesine geçiyorum. Bu alan önemli. Bu alandan ürünlerimizin aslında bedenlerini gireceğiz. Yani varyasyonlarını oluşturacağız. Varyasyon tanımlama videomuzda ürünlerimiz için varyasyonlarımızı nasıl oluşturacağımızı görmüştük. Bu konuya değinmeden hemen varyasyon eklemeyi yapalım. Görmüş olduğunuz gibi beden varyasyonumuz bulunuyor. Beden varyasyonunu seçiyoruz. Zorunlu seçeneğini aktif hale getirmemiz gerekiyor. Bu seçeneği seçtikten sonra da aşağıda varyasyon seçim tipini seçebiliyoruz. Bunu da seçtikten sonra kaydet diyoruz. Kaydettikten sonra görmüş olduğunuz gibi beden varyasyonumuzu ekledik. Ama varyasyon kombinasyonlarını eklememiz gerekecek. Buradan öncelikle dilerseniz bu ürünümüz için hangi varyasyon değerlerini eklediğimizi görelim. Görüntüleye tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu bedenleri eklemiş oldum. Ama örneğin burada varyasyon tanımlarında eklemiş olduğumuz bazı bedenler bu ürünümüz için geçersiz olabilir. Bunları da buradan silerek bu ürününüz için bu varyasyonları kaldırabilirsiniz. Örneğin bu ürün benim 36'dan 40'a var. 42 bedeni eklememe gerek yok. Silebilirim. 3 varyasyonu burada listeledikten sonra ürüne geri dön diyorum. Ürüne geri döndükten sonra tekrar ürün varyasyonları sayfasına gelip yukarıda oluşturduğum varyasyonları aşağıya kombinasyon olarak eklemem gerekecek. Tüm kombinasyonları oluştur butonuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kombinasyonlarım oluşmuş oldu. Buradan kombinasyonlarınız için düzenleme butonuna tıklamanız gerekiyor. Ürünü eklediğimiz sayfada yapmış olduğumuz barkodlama işlemini de buradan da devam etmemiz gerekecek. Stok kodu alanımız ve barkod alanımızı pazar yerleri eklentisini kullanmıyor olsak bile doldurmanızı tavsiye ediyoruz. Özellikle stok kodu alanımız zaten zorunlu. Eğer pazar yeri Eklentilerimizde buradan pazar yeri kodları üzerinden besliyor isek bu alandaki pazar yerleri kodlarını da doldurmamız gerekecek. Dilerseniz stok kodumuzu da oluşturalım. Öncelikle ürünümüze girdiğimiz ana stok kodumuzu bir kontrol edelim. Ürün bilgileri sayfama geri geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada ürünüm için bu stok kodunu seçmiştim. Bunu kopyalıyorum. Ve ürün varyasyonları sayfama geri gelip tekrar 36 bedenin içerisine düzenle butonuna tıklayarak giriyorum. Buraya bu stok kodumu ekledikten sonra stok kodlarım aynı olmayacağı için, benzersiz olmaları gerektiği için buradan stok kodumun sonuna 36 bedenimin ayrıcı olması için 36 numarasını ekliyorum. Aynı şekilde 13 haneli bir barkod girmeniz gerekiyor. Buraya benzersiz, yine benzersiz olacak şekilde bir barkod numarası ekliyorum. Bu alanları da tamamladıktan sonra eğer bir pazar yeri entegrasyonunuz yok ise bu alanları geçerek aşağı doğru iniyorum. Buradan asorti miktarı girebilirsiniz. Kombinasyon fiyatı, eğer farklı bir kombinasyon fiyatınız mevcut ise buradan kombinasyon fiyatı belirleyebilirsiniz. Buradan aynı şekilde stok bilgileri alanında güncelleme yaptığımız bilgilerin aynılarını buradan da kombinasyonlar için ayrı ekleyebilirsiniz. Örneğin bu ürünün kaç stoğun altına düştüğünde yöneticiye bildirilmesi gerektiğini bu alandan girebilirsiniz. Bu alandan da görmüş olduğunuz gibi teslimat süresi ekleyebilirsiniz. Stoksuz satışa izin vermek istiyorsanız, yani sınırsız stoğunuz varsa buradan da bu butonu aktif hale getirebilirsiniz. Burada da görmüş olduğunuz gibi aktif pasif seçeneği mevcut kombinasyonumuz için. Buradan da aktif pasif hale getirebilirsiniz. Kaydediyorum. Burada yapmış olduğum stok kodu barkod işlemini diğer kombinasyonlarım için oluşturacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi stok kodlarımı ve barkodlarımı girmiş oldum. Hepsi birbirinden benzersiz stok kodları ve benzersiz barkodlardan oluşmakta. Bunları temel ürün girme işlemi için standart olarak yapmamız gerekiyor. Bu işlemi de yaptıktan sonra kaydet ve devam et diyorum. Evet, kaydettikten sonra soldan ürün özellikleri kısmına geçiş yapıyorum. Buradan müşterilerimizin ürünümüzü web sitemizde doğru bir şekilde filtreleyebilmesi için ürün özellikleri eklememiz gerekiyor. Aynı şekilde pazar yerlerinin de zorunlu olarak tuttuğu zorunlu özellikleri bu alandan ekleyebiliriz. Örneğin beden özelliğini ekleyelim. 36'dan 40'a kadar beden özelliğimiz mevcuttu. Beden 36'yı seçtim ve filtreleme izin ver seçeneğini seçtikten sonra ekle diyorum. Aynı şekilde 38 bedeni de ekliyorum ve 40 bedeni de ekliyorum. Evet, ürünümün bedenlerini özellik olarak ekledikten sonra da buradan ürünüm için diğer özelliklerimi girmeye devam edeceğim. Renk özelliğini seçiyorum ve yeşili ürünüm için tanımlıyorum. Yeşil renkte müşterim rahat bir şekilde filtreleyebilmesi için yeşil rengimi ürünüme tanımlıyorum. Buradaki özellikleri Web sitenize nasıl tanımlayacağınızı ürün özellikleri videomuzda aktarmıştık. Katalog, tanımlar, ürün özellikleri kısmından ürünleriniz için özellik oluşturabilir ve oluşturduğunuz özellikleri de buradan ürünlerinize ekleyebilirsiniz. Evet, diğer özelliklerime geçecek olursam cinsiyet seçimi yapıyorum ve bunu da ekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi temel özelliklerimi de eklemiş oldum. Bunlar aynı zamanda Trendyol'un da zorunlu tuttuğu özelliklerdir. Kaydet ve devam et dedikten sonra devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada gelince haber ver sekmesinin altında hangi kullanıcıların bu ürünü takip ettikleri yer almakta. Buradan bulunduğu siparişleri ürünümüz için görüntüleyebiliriz. Bu siparişler bu alandan listelenmektedir. Hangi siparişlerde bu ürünüm sipariş edilmişse bu alandan görüntülenecektir. Stok hareketleri alanımız mevcut. Burada ürünümüz için stok hareketlerini görüntüleyebiliriz. Stok bilgileri alanından stokları takip et seçeneğini seçtiysek bu alandan yapmış olduğunuz stok girişlerini ve çıkışlarını takip edebilirsiniz. Eğer depo yönetimi kullanıyorsak bu alanımız içinde bulunduğu rafları görüntüleyebiliriz. Ürün yorumları kısmında da ürünümüz için gelen yorumları görüntülememiz mümkün. Evet, bütün işlemleri tamamladıktan sonra yukarıda görmüş olduğunuz gibi stok ekleme çıkarma butonumuz mevcut. Son işlem olarak girmiş olduğumuz kombinasyonlara stok ekleyeceğiz. Stok ekle çıkar butonuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bütün oluşturduğum varyasyonlarım görünmekte. Evet, bu varyasyonlar için stoklarımı giriyorum ve bir açıklama ekliyorum. Açıklama ekledikten sonra kaydet butonuna tıkladığımda ürünüm için stoklarımı girmiş oluyorum. Eğer stok çıkarma işlemi yapacaksanız da burada belirtildiği gibi başına tire ekleyerek, yani eksi ekleyerek stok çıkarma yapabilirsiniz. Örneğin burada mevcut stoğu 10 olan ürün için eksi 3 yazıyorum ve açıklama ekliyorum. Kaydet dediğimde görmüş olduğunuz gibi 10 olan stoğu 7'ye düşürmüş oldum. Yani başına eksi eklediğimiz takdirde düşürecektir. Normal rakamımızı yazdığımızda da stoğumuzu buradaki stoğun üzerine ekleyecektir. Bu işlemi de yaptıktan sonra kaydet ve devam et diyorum. Ön izleme butonuma tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi ürünümü görüntülüyorum. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi liste fiyatı girmiştik ve satış fiyatı girmiştik. Burada girmiş olduğumuz rakamlar üzerinden oranlama yaparak burada bir indirim değeri eklemekteyiz. Ürünümüzün adı burada görünmekte. Kısa açıklamamız bu alandan görüntülenmekte. Stok kodumuz ve barkodlarımız görmüş olduğunuz gibi tahmini kargo süresi ve markamız görünmekte. Buradan ürünümüz için Beden varyasyonlarımızı görüntüleyebiliriz. Hatırlarsanız ürünümüzü ürün bağlantıları kısmından bağlamıştık. Yani bu ürünün farklı renkleri var ise bunlar da bağladığımız ürünler burada listelenecektir. Görmüş olduğunuz gibi ürün satın alma sayımızı 10 ile sınırlandırmıştık. Buradan da 10 rakamını görüntülemekteyiz. Aşağıda da görmüş olduğunuz gibi ürünümüzün açıklaması mevcut. Diğer bir kısım ise bu ürüne yorum yapmayı aktif hale getirmiştik. Bu alandan da müşterileriniz ürününüz için yorum yapabilmekte. Solda da görmüş olduğunuz gibi eklemiş olduğumuz ürün resimleri görüntülenmekte. Eğer bu ürün için benzer ürünler eklemiş olsaydık da sayfamızın altında benzer ürünler listelenmiş olacaktı. Evet, ürün ekleme sayfamıza geri dönecek olursak yukarıdaki butonlara da değinelim. Görmüş olduğunuz gibi ürünümüzü yazdırma seçeneğimiz mevcut. Eğer bu ürünü silmek istiyorsak sil butonuna tıklayarak bu ürünümüzü silebiliriz. Burada kaydet ve kaydet devam et butonları mevcut. Kaydet butonuna tıklarsak ürün listeleme sayfamıza geri dönecektir. Ama kaydet ve devam et butonuna tıklarsak ürünümüzü kaydedip ürün düzenleme sayfamızda kalacaktır. Ürünü kopyalamak istiyorsak da yukarıda ürünü kopyala butonuna tıklayabiliriz. Stok ekleme çıkarma işlemini az önce yapmıştık. Bu butonu tıklayarak stok ekleme çıkarma işlemleri yapabiliriz. Ön izleme butonumuz mevcut. Bu ürünü görüntülemek istiyorsak, yani web sitemizde nasıl göründüğüne bakmak istiyorsak ön izleme butonuna tıklayabiliriz. Burada da görmüş olduğunuz gibi Trendyol işlemleri butonumuz mevcut. Buradan Trendyol işlemlerimizi bu ürünümüz için yönetebiliriz.
Evet, bu videomuzda yeni ürünlerimizi nasıl oluşturacağımızı ve ürünleri nasıl güncelleyeceğimizi gördük. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.